Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma, gönlüme ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün menümde birisi istemişti, pancar çorbası dedi. E, yaptı dedi, izleyelim dedi. Ben de yaptım arkadaşlar. Biraz koyu olmuş ama onun haricinde on numara beş yıldız bir tadı var ve bol acılı. Bu Karadeniz yöresine, e, yani genelde bu taraflarda bilinen bir çorba. Ama bu karalahana diye de geçebiliyor. Ama biz buna pancar çorbası diyoruz. İçinde mısır var, e, fasulye var, pancar var, e, yeşil taze fasulye var. Bu şekilde e, ve yanında da olmazsa olmaz bana göre mısır ekmeğimiz var. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Bu var arkadaşlar. Ben seviyorum. Bilmiyorum ama hele bunu sıcakken böyle şeker falan yapıyorlar. Hamsilisini falan da yapıyorlar böyle. Sebzelisini çok güzel yapıyor. Bunu yapan, yapabilen. Ben seviyorum yani. Hemen başlamak istiyorum. Yanında da çiğ köftem var. Ne alaka demeyin. Az bir şey vardı evde, onu da yiyeyim dedim. Ben çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Hatta böyle doğrarlar böyle içerisine mısır ekmeğini. O kadar güzel olmuş gerçekten. Uzun zamandır bu kadar güzel yapmamıştım. Zaten çok yapmıyorum ama.
Mısır ekmeğim hazır bu arada. Ama istesem yaparım. Yani basit. Öğrenim. Çok güzel. Bir de bu mısır ekmeğini yoğurda doğrarlar. Biraz size farklı bir menü geldi ama.
Bu da mısır ekmekle güzel oluyor bence. Ben öyle seviyorum. Hele şu kenarları. Az buraları toparlayayım arkadaşlar. Şunu yemek istiyorum. Çok güzel olmuş. Şunu toparlayıp geleceğim hemen. Arkadaşlar başıma ne geldi bilin. Mikrofonun fişini takmayı unutmuşum. Ben şok. Ben BİM. A yüz bir. Of. Arkadaşlar ya. Neyse oraya not düşerim arkadaşlar. Ama çok üzgünüm. Neyse çiğ köftemi kurtarayım bari. Bu arada bir ayran içmek istiyorum. İnanamıyorum, inanamıyorum ya. Bunu kendime nasıl yaptım?
Gerçekten üzüldüm şu an. Yavaş yavaş büyüyoruz. İlerliyoruz. Çok şükür. Sizce çiğ köftede en iyi marka hangisi? Böyle bazısı diyor ki ya benim için diyor hiç önemli değil diyor, hani e, herhangi bir yerden markadan alabilirim diyor. Mesela ben her çiğ köfteyi yiyemiyorum. Sizin varsa tercih ettiğiniz çiğ köfte markaları neler? Benim böyle merak ettiğim, hiç yemediğim de var mesela. Mesela biberci Sade'yi çok merak ediyorum.
Mesela Ömer Usta. Ama şu an dediğim iki marka var. Ama onları da tadıp o şekilde karar, karar vermek isterim. Mesela şubeden şubeye bile tat farkı var. Aynı firma. Ya da bazı günler güzel çıkıyor, bazı günler böyle istediğim gibi çıkmıyor. Neyse arkadaşlar, konseptimi nasıl buldunuz? Ee, çok merak ediyorum. Lütfen yazın bana. Hepinizi çok seviyorum. Yine arkadaşlar konuşun diyorsunuz, sohbet edin diyorsunuz, fikirler açığım hani. Söyleyin şunu yap abla, bunu yap falan diye. Ya da konu bulursanız sevinirim. Ama böyle hani genel olsun, işte film olabilir, işte anım olabilir. Bu tarz şeyler hani tavsiye eder misin gibi konular olursa, işte arkadaşlıklar gibi, ilişkiler gibi bana yine farklı fikirleriniz varsa beklerim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.